Selam. Bugün Roblox'ta Color Block diye bir oyun oynayacağız. Hangi oyunu seçtim? Hala hala hayalet modu mu? Diğer mi? Ben hayalet moduna oy vermek istiyordum ama diğerine gidelim. Ne yapalım artık, onu oynayacağız. Çiçek modu. İğrenç gibi gözüküyor çünkü çiçekler hepsi tek renk. Uf, çok kötü ya. Tek renk çiçek sevmem bu arada. Bu kız niye öyle yürüyor ki? İnşallah bu maç kazanırız. Heyecanla bekliyorum kimin kazanacağını. Uf, ucuz atlattım. Green'in üstündeyim. <laughs> Aa, kız yanlışlıkla aşağı düştü. Ben de düştüm. Oo, birazcık acıttı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ee, biz üst üste niye çıktık arkadaşlar? Bilen var mı? Şimdi senin üstüne çıkıp buranın üstüne çıkmaya çalışacağım, tamam mı? Beni bekleyin. Hadi beni zıplat, hadi beni zıplat. Ama öyle yapma. Diyeceğim. Evet, yine bu kız kazandı. Evet. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ee, top kulesini veya yüzme modunu seçeceğiz. Ben yüzme moduna oyumu verdim. Hadi inşallah güzel olur. Üçlü blok modu mu? Asla oynamak istemeyeceğim bir mod. Çünkü alt katta da bloklar var ve düşerseniz ölmüyorsunuz. O yüzden birazcık benim için kötü oldu. Uf, ucuz atlattım. Ay. Bunu da cidden çok ucuz atlattım. Koyu mavi direkt ben yanımdaydı. Şanslıyım. Turuncu. Öf, çok güzel. İyi gidiyorum. Mavi de tam yanımda. Evet. İnşallah bu maçı kazanacağım.
Kahverengi. Hep en yakınımdaki renkler çıkıyor. Pembenin üstündeyim zaten. Ha, yanlışlıkla. Az önce ölmemiştim bu arada. Bir alt kata daha düşersem öleceğim. İnşallah düşmem de. Uf, ucuz atlattım. Hı hı, zaten yanımdaydı. Uf. <laughs> Fırlayamadım. Altımdaki çocuk kazanmış. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere. sefere. Bu arada arkadaşlar sizin için sabahın yedisinde video çekiyorum. Umarım emeğimin karşılığını alırım. Çünkü yani sabahın yedisinde kalkmak hiç kolay değil. Tekerlekli sandalye modu daha kolayıma gelebilir aslında. Ama bilmiyorum, topuklu ayakkabı modu da hoşuma gidiyor. Evet, topuklu yüksek topuk modu gelmiş arkadaşlar bugün. Ee, bugünkü maçımızda da yüksek topuk maçı oynayalım. Bu cümle kuramadım, kusura bakmayın. Kırmızı. Of, cidden çok stresli bir oyun. Hmm, beyaz, beyaz, beyaz bulmak çok zor. Ayaklarınız yürürken çok çirkin bir hal alıyor. Ve yürürken ki bu hali hiç sevmedim. Normalde çok güzel durması gerekiyordu ama e, maalesef kaybettik. Daha bir sürü kişi var arkadaşlar. Şimdi canınızı sıkmak istemem. E, o yüzden videoyu şimdilik durdurup daha sonra geleceğim. Bu, ayağım, bu arada ayağımda neden hala topuklu ayakkabı olduğunu sorabilir miyim? Buranın üstüne çıkmaya çalışacağım. E, son üç kişi. Neyse ben videoyu durdurayım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, bu kız kazandı arkadaşlar. Ee, evet, sabahtan beri maçı izliyorum ve cidden kız hak ederek kazandı. Ee, tebrik ediyorum kendisine.
Bu arada e, yeni animeye başlamak istiyorum. Önerebileceğiniz bir anime dizisi var mı? E, daha doğrusu anime var mı? Anime dizisi ne? E, çünkü yani bilmiyorum. Naruto falan izlemek istemiyorum. Zaten daha neredeyse ilk olacak animelerim. Benim elimde balon yok. Herkesin elinde var. Benim niye yok? Tövbe tövbe. Bu arada benim elimde falan niye balon olmadığını sorgulayabilir miyiz? Evet, benim elimde hiçbir şey yokmuş. Ne ki balon? Of, çok stresli geçiyor benim için maç. En azından bazılarının elinde balon var. Benim elimde yok. Ee, veya bu durumda şanslıyımdır. Bilmiyorum. Ee, çok kötü oldu. Koyu mavi, koyu mavi. Çocuk uçarak geldi yanıma bildiğiniz. Siyah. Burada işte. Hadi çok az kişi kaldı. Diğerleriniz de ölebilir veya ben de ölebilirim. Pek bilmiyorum kimin öleceğini şu an tahmin de yürütmek istemiyorum ama üç kişi kaldık. Umarım kazanırım diyeceğim ve uf, yine az önceki maçı kazanan kız kazandı. Bir kere bile şurada dans eden karakterimi göremeyeceğiz galiba. Çünkü çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Of of. Güzel bir oyun modu gelirse kazanacağımı düşünüyorum. Hadi o zaman son maçımızda oynayalım ve çıkalım oyundan. Çift blok modu değil, klasik mod oynayalım ya. Veya kule modu da olabilir, bilmiyorum ya. Şu an modlarda kafam birazcık karışık. Ee, kule modu gelmiş arkadaşlar. Evet. Açık kırmızı derken yani kırmızımız olmadığı için yargılanıyoruz. Ee, arkadaşlar son maçımızda dediğim gibi öldük. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz. Bay bay.